Merhaba. Yazar Orhan Pamuk'un Kar isimli romanıyla başlıyoruz bugünkü Bir Yazar Bir Kitaba. Orhan Pamuk 1952 yılında İstanbul'da doğdu. Cevdet Bey ve Oğulları ile Kara Kitap adlı romanlarında anlattığına benzer bir ailede Nişantaşı'nda büyüyüp yetişti. New York'ta geçirdiği 3 yıl dışında hep İstanbul'da yaşadı. Liseyi Robert Koleji'nde bitirdi. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde 3 yıl mimarlık okudu. 1976'da İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Enstitüsü'nü bitirdi. Çocukluk ve gençliğinde ressam olmayı hayal eden Pamuk, 1974'ten başlayarak düzenli bir şekilde yazı yazmayı kendine iş edindi. İlk romanı Cevdet Bey ve Oğulları 1979'da Milliyet Yayınları roman yarışmasını kazandı. Üç kuşak İstanbullu bir tüccar ailesini hikaye eden ve 1982'de yayınlanan bu kitap 1983 Orhan Kemal Roman Ödülünü kazandı. Aynı yıl ilk baskısı çıkan Sessiz Ev ile 1984 Madaralı Roman Ödülünü ve bu kitabın Fransa'da çıkan çevirisiyle de 1991'de Avrupa Keşif Ödülü kazandı. 1985'te yayınladığı ve Venedikli bir köle ile bir Osmanlı alimi arasındaki ilişkiyi anlatan tarihi roman Beyaz Kale, Pamuk'un ününü yurt içinde ve yurt dışında genişletti. 1994'te yayınlanan ve esrarengiz bir kitaptan etkilenen üniversiteli gençleri hikaye ettiği Yeni Hayat adlı romanı Türk Edebiyatı'nın en çok okunan kitaplarından biridir.
Birçok ödülleri yanı sıra 2006 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanarak bu ödülü alan en genç kişilerden biri olmuştur. Kitapları 63 dile çevrildi, 100'ü aşkın ülkede yayımlandı ve 13 milyon baskı yaptı. 2006 yılında Time dergisi tarafından dünyanın en etkili 100 kişisinden biri seçilen Pamuk, Nobel ödülünü alan ilk Türk vatandaşıdır aynı zamanda. Şimdi de kitabın arka kapak yazısını paylaşalım sizlerle. 12 yıldır Almanya'da sürgün olan şair K, Türkiye'ye dönüşünden 4 gün sonra bir röportaj için Kars şehrinde bulur kendini. Ağır ağır ve hiç durmadan yağan karın altında sokak sokak, dükkan dükkan ve hüzünlü ve güzel şehri ve insanlarını tanımaya çalışır. Kars'ta ağzına kadar işsizlerle dolu çayhaneler, dışarıdan gelmiş ve kardan mahsur kalmış gezgin bir tiyatro kumpanyası, intihar eden ve türban direnişi yapan kızlar, çeşitli siyasal gruplar, dedikodular, söylentiler, Kar Palas Oteli ve sahibi Turgut Bey ile kızları İpek ve Kadife ve K için bir aşk ve mutluluk vaadi vardır. Ve son olarak kitabın 145. sayfasına bir alıntı yaparak kitabımızı tamamlayalım. Porlok'tan gelen adam. Lisenin son yıllarında K ile gece yarılarına kadar edebiyattan konuştuğumuz günlerde çok sevdiğimiz bir konuydu bu. İngiliz şiirini biraz tanıyan herkes Coleridge'in Kutlahan yani Kubilay Han adlı şiirinin başına yazdığı notu bilir. Alt başlığı rüyada görülen bir hayal, bir şiir parçası olan bu şiirin başında Coleridge, hastalığı yüzünden aldığı bir ilacın aslında keyif için afyon çekmiştir. Etkisiyle uyuyakaldığını, uykuya dalmadan önce okumakta olduğu bu kitabın cümlelerinin derin uykuda gördüğü bir harika rüyada sanki birer nesneye ve bir şiire dönüştüğünü anlatır. Hiçbir zihni çaba harcanmadan sanki kendiliğinden oluşan harika bir şiir. Dahası uyanır uyanmaz Coleridge bu harika şiirin bütününü kelime kelime hatırlamaktadır. Kağıt kalem, mürekkep çıkarır ve merakla mısra mısra şiiri hızla yazmaya girişir.
Ünlü şiirin bildiğimiz mısralarını yazmıştır ki kapı vurulur, kalkıp açar. Yakındaki Porlock şehrinden bir borç para işi için gelen biridir bu. Adamı savdıktan sonra Coleridge masasına hızla geri döndüğünde şiirin geri kalanını unuttuğunu, yalnızca havasının ve tek tük bazı kelimelerin aklında kaldığını anlar. Porlock'tan gelen hiç kimse dikkatini dağıtmadığı için K sahneye çağrıldığında şiiri hala aklında tutabiliyordu. Sahnede boyu herkesten uzundu. Üzerindeki kül rengi Alman paltosu onu oradaki herkesten ayırıyordu. Salondaki uğultu bir anda kesildi. Bazıları azgın öğrenciler, işsiz güçsüzler, protestocu siyasal İslamcılar, neye güleceklerini, neye tepki göstereceklerini bilmedikleri için susuyorlardı. Ön sıralarda oturan memurlar, bütün gün K'yı izleyen polisler, vali muavini, emniyet müdürü yardımcısı ve öğretmenler onun şair olduğunu biliyorlardı. Uzun boylu sunucu sessizlikten ürkmüştü. Televizyonlardaki kültür programlarından çıkma bir soru sordu Ka'ya. Şairsiniz, şiir yazıyorsunuz. Şiir yazmak zor mu? Video kaseti her seyredişimde unutmak istediğim bu kısa, zoraki konuşmanın sonunda salondakiler şiir yazmanın zor olup olmadığını değil, K'nın Almanya'dan geldiğini anlamışlardı. Güzel Kars'ımızı nasıl buldunuz diye sordu daha sonra sunucu. Bir kararsızlıktan sonra çok güzel, çok fakir, çok kederli dedi K. Arkalardan iki ilim İmam Hatip öğrencisi buna güldüler. Fakir senin ruhun diye bağırdı bir başkası. Bundan cesaretlenen 6-7 kişi ayağa kalkıp bağırdı. Yarısı alay ediyordu, yarısının ne dediği kimse anlayamadı. Daha sonra Kars'a gittiğimde Turgut Bey bana otelde televizyon başında Hande'nin bu söz üzerine ağlamaya başladığını anlattı. Almanya'da Türk edebiyatını temsil ediyordunuz dedi sunucu. Buraya neden geldiğini söylesin diye bağırdı biri. Geldim çünkü çok mutsuzdum dedi K. Burada daha mutluyum. Lütfen dinleyin. Şimdi şiirimi okuyacağım. Bir an bir şaşkınlık ve bağırışmadan sonra K şiirini okumaya başladı. Yıllar sonra o gecenin video kaydını elime geçirince arkadaşımı hayranlık ve sevgiyle izledim. Onu ilk defa bir kalabalık önünde şiir okurken görüyordum. Dikkatle ve sakin sakin yürüyen biri gibi kafası meşgul ilerliyordu. Yapmacıklıktan ne kadar uzaktı. İki kere bir şey hatırlar gibi duraklamasının dışında şiirini hiç kesintisiz ve zorlanmadan okudu. Şiirin az önce kendi anlattığı manzaradan kaynaklandığını, Allah'ın olmadığı yere ilişkin söylediklerinin kelime kelime şiire girdiğini fark edince Necip oturduğu yerden büyülenmiş ayağa kalktı ama K karın yağışını hatırlatan hızını kesmedi.
Bir iki alkış işitildi. Arka sıralardan birisi ayağa kalkıp bağırdı. Başkaları da katıldı ona. Şiirin mısralarına mı cevap veriyorlardı, canları mı sıkılmıştı anlaşılmıyordu. Az sonra yeşil bir fon üzerine düşecek silüeti sayılmazsa bu benim 27 yıllık arkadaşımın tanık olabildiğim son görüntüleri olacaktı. Kitabın yazarı Nusret Kantarcı Fischer. Kitabın ismi Hatırla Midilli. Kitap Edebiyatist Yayın Evi tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın tanıtım yazısına bakıyoruz. Anadolu'da Kurtuluş Savaşı bitmiş, yüzyıllardır iç içe yaşayan Türklerle Rumlar artık diken üstündedir. Hem Anadolu'da hem adalarda. Dostun düşmanın birbirine karıştığı günlerde acı reçete sunulur. Mübadele. Nusret Kantarcı Fischer kendi köklerinden yola çıkarak Midilli'den Ayvalık'a savrulan asırlık çınarların yapraklarına mercek tutuyor. Heyecanın, bir tutam sevincin, kayıpların, endişenin harman olduğu yerden ses verirken okuru iki yaka arasında yolculuğa çıkarıyor. Vatanları için gözünü kırpmadan yola düşenlerin yürek sarsıntılarını dinletiyor. Başka türlü bir araf anlatıyor bize. İki cennet arasında duyulmayan çığlıkların sesini yükseltiyor. Hikayesi bir asır öncesinde başlayan Hatırla Midilli sayısız anıyla örülürken okur, kendini acı tatlı çeşnilerin hiç eksik olmadığı bir dil ziyafetinde buluyor. Yüreğiniz kültürel bir mirasa konmak üzere. Kitabın söyleşilerini yapan Ali Şahin. Kitabın ismi En Uzun Koşuda Adalılar. Türkiye Devrimci Mücadelesinde Kıbrıslı Türkler 1967-1981. Kitap Hora Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Kitabın arka kapağından bir alıntı yapıyoruz.
Can Yücel bir şiirinde şöyle der: En uzun koşuysa elbet Türkiye'de de devrim o. Onun en güzel 100 metresini koştu. En sekmez lüverin namlusundan fırlayarak. En hızlısıydı hepimizin, en önce göğüslediği ipi. Acıyorsam sana anam avradım olsun ama aşk olsun sana çocuk, aşk olsun. Bu en uzun koşuda Kıbrıslı Türk öğrenciler de vardı. Ali Şahin bu kitabında 1967-1981 yılları arasında Türkiye devrimci mücadelesinde yer almış Kıbrıslı öğrencilerle yaptığı söyleşilerde bir döneme ışık tutmaktadır. Geçmişte yapılan fedakarlıkları, çekilen acıları ve 6 demokrasi şehidimizi bize hatırlattığı için teşekkürler. Turgut Afşaroğlu. Araştırma ve şiir kitaplarıyla Kıbrıs Türk Edebiyatı'na ve belleğine büyük katkılar sağlayan Bülent Fevzioğlu ve Kıbrıs Türk Sosyal Yaşamı Tarihinden Belgesel Notlar 1 isimli kitabı var sırada. Şair, araştırmacı yazar Bülent Fevzioğlu 12 Nisan 1959 tarihinde Mağusa'da doğdu. Gazi Mağusa Canbulat Radyosu ve Kıbrıs Postası gazetesinde çalıştı. Makaleleri Söz, Kıbrıslı, Adres Kıbrıs gibi dergilerde, mizah yazıları Akrep ve Lololo dergilerinde yayınlandı. Şiirleri ve şarkı sözleri Kıbrıslı besteciler tarafından bestelendi. Kıbrıs Türk Edebiyatı'nda araştırma, mizah, taşlama ve yergi türünde kaleme aldığı şiirleriyle dikkat çekti. Fevzioğlu Kıbrıs'ta haftalık Cümbez isimli bir de gazete çıkardı. Samtay Vakfı'nın program ve yayın koordinatörlüğünü ise uzun yıllar yürüttü Bülent Fevzioğlu.
Bülent Fevzioğlu gerek tek başına gerekse özellikle Suna Atun'la birlikte Kıbrıs Türk kültürü ve edebiyatıyla ilgili birçok kitaba imza attı. Bu eserleri arasında Kıbrıs Türk Edebiyatı'nda destanlar ve ağıtlar üzerine bilgiler, belgeler, araştırmalar, Kıraathane-i Osmani'den Cumhuriyet Meclisi'ne 1886-1996, Olaylar ve Seçimler, Seçilenler, Kıbrıslı Türklerde sportif etkinliklerin başlangıcı ve Kıbrıs Türk futbolundan tarihsel kesitler, Mağusa haritasında yüzlerinin ve yüreklerinin iz düşümleri kalmış 116 insan ve Suna Atun'un yayınlanmamış Mağusa dosyasını sayabiliriz. Kitabın ön sözünü kaleme alan Kıbrıs Türk Yazarlar Birliği Başkanı Şevket Öznur'un yazısından bir alıntı yapalım. Kıbrıs Türk Yazarlar Birliği 1982 yılında kurulduğu günden bugüne ülkenin kültürünü, edebiyatını yaşatmak, geliştirmek, gençlere tanıtmak, biz de bu topraklarda yazınımızla varız diyerek bugünlere gelmiştir. 1982 yılında kültür sanat alanında uğraş veren bir avuç insanın kurduğu birliğimiz o günlerde bazı yöneticilerin Kıbrıs Türk Edebiyatı var mı sözlerine karşılık evet vardır diyerek mücadelelerini sürdürmüşler ve bugünün temel taşlarını oluşturmuşlardı. Şahsım Şevket Öznur, bugün elinizde tuttuğunuz bu eserin sahibi dostum, kardeşim, kalem savaşçısı Bülent Fevzioğlu'nun 20 yıldır tanımaktayım. Birlikte vakıf kurduk, birçok sempozyuma gittik, sohbetlerimizde hep konu yazınımız ve onun için neler yapabiliriz olmuştur. Bülent sürekli yazan, üreten, üretmek için gayresi olan bir insandır. Kalemi çok güçlü bir yazardır. Üretkenlik birçok insanda olabilir ama onun doğuştan gelen şairlik yeteneği Türkçeyi usta kullanmasıyla birleşince çok önemli eserler kültürümüze kazandırılmış oldu. Elinizdeki bu değerli araştırma kitabı toplumda yaşanan birçok sosyal, kültürel, tarihsel olayı yazar araştırmacı gözüyle kaleme alan Sayın Bülent Fevzioğlu bu konuda bir boşluğu da doldurmaya çalışmıştır. Beğeneceğinizi umduğumuz toplumsal bellek niteliğinde kitabı sizlere ulaştırırken diğer kitaplarda buluşma ümidiyle diyor Şevket Öznur, Kıbrıs Türk Yazarlar Birliği Başkanı. Ve kitapta tabii ki bir giriş yazısı da vardır Bülent Fevzioğlu'nun. Başlığı ise 20 yılda 29 belgesel. Onu da sizlerle paylaşalım ve programımızı yavaş yavaş tamamlayalım.
Hayatımın en sevdalı çalışmalarından biridir televizyon belgeselleri. Televizyona aktarılacak bir belgeselin ilk adımı üzerinde çalışılacak insan, zaman, mekan öyküsünün araştırılmasıyla başlar. Çalışma başlamazdan önce bildikleriniz ilerleyen araştırma sürecinde öylesine değişir, gelişir ve zenginleşir ki bildiğinizi sandığınız konuda aslında ne kadar bilmediğinize ulaşırsınız. Araştırmalarınız içerisinde elde ettiklerinizi ayrıştırmak, düzenlemek ve yazmak sırası gelir ondan sonra. Kimi zaman bir anda yazarsınız bildikleriniz ile biriktirdiklerinizi. Kimi zaman da yazdıklarınızı kolayca beğenmez, bir daha ve bir daha başlarsınız yazmaya. Müthiş bir heyecandır bu süreç. Deyim yerindeyse mezardan insan çıkarırsınız bu yazım sürecinde. Yeniden ruh ve hayat katarsınız o kaç yıllar evvelinden göçüp gidene. Ve sonra yazdığınız her cümleyi görselleştirmeye, belgelemeye gelir sıra. Hazırladığınız televizyon belgeselinin en önemli unsurlarından biri de müziktir. Doğru müziği bulmak o kadar çok önemli ki. Kendi TV belgesellerimde en çok dikkat ve özen gösterdiklerimdendir müzik. Her belgeselimde ve mümkün olduğunca başkaca sanatçılar tarafından bestelenmiş ve bilinen ünlü müzikleri kullanmayı değil, üzerinde yaşam sürdüğümüz bu adalı ve yaralı coğrafyanın topraklarında boylanmış müzik üreticilerimizi tercih ettim hep. Geriye dönüp şöyle bir baktığımda 20 yılda 29 TV belgeseli katmışız görsel arşivimize. Ve tüm belgeseller de bu yorgun ve yaralı coğrafyamıza bizden çok evvel emek verenlerin yaşam öykülerinden hazırlanmış hep. Bu kitap TV belgesellerinin bant çözümlerine hazırlanan bir kitaptır diyor Bülent Fevzioğlu kendi yazısında. Böylece bir programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın, hoşça kalın.